Başla.
Ekşi Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber H1Z1 Battle Royale oynayacağız. Karşımda Yusuf var. Yusuf'la beraber grup şeklinde oynayacağız.
Merhaba.
Ne yapıyorsun kanka? Dur lan.
İyi, şimdi Battle Royale girdik. İnşallah birinci olmayı hedefliyoruz.
<laughs> Hayaller ve gerçekleri biraz sonra öğreneceğiz arkadaşlar.
<laughs> Ama ilk ona girek ya. Yazık bize.
Kader kısmet ya.
Yazık günah. <clears throat> Ha.
Arkadaşlar eğer sizler de bizimle beraber grupta oynamak isterseniz yorumda belirtin. Yani kabul ederim. Beklerim yani.
<laughs>
Ne oldu? Neredesin lan? Ha, gördüm seni. Evet başlıyoruz. Yusuf hazır mısın?
Hı? O dün
Kanka dur bakayım, şehre uzakta mıyız? Tam altımda beni görüyorsan tam altımda evler var iki tane.
şu atan. Heh. Ben
Abi belki şurada karşıda karavanlar var. NNW'da.
seni gördüm, iniyorum ben.
Tamam beni takip et.
Şu evlere inelim.
Aynen gördün değil mi beni?
Ha, gördüm. Ama adam var bak. Dikkat et.
Kapısı kapalı.
İndi şu an, indi. Adam indi.
Tamam gördüm.
Git direkt silah al vur.
O içeride iki kişi var. Yusuf girme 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 Yusuf. Geri tak geri tak.
Kaç kaç kaç.
Adam pompalı var, yakın mesafeden şey yapmak istemedim. Allah.
Direkt dağa mı çıkarıyorsun bizi ya?
Hayır ya, adamlardan kaçmak için şey yaptım.
Burada daha açık alandayız. Ha, şurada evler var, oraya gidelim.
Aynen.
Bu oyun bayağı bir oyuncu kapasitesi olan bir oyun.
Evet arkadaşlar, oyunu yani genellikle bug'larından dolayı meşhur bir oyun bu arada, onu da <laughs> belirtmek isterim. Oyuna girene kadar 40 takla atıyoruz. En son dün güncelleme geldi.
Ha.
Aynen dün diyor. Pek bir şey düzelttiklerini hatırlamıyorum. Tek giriş ekranında yok kimlikler falan gelmiş. 2-3 tane skin eklenmiş. Bazı şeylerin Yusuf sağda S'te adam var, karavana giriyor.
Nerede?
O ATV'li adam geçti lan.
O gördüm gördüm. Ama buraya lootlamıştır. Aha.
Bendeki cesareti var. Çatır çutur giriyor. Bize sıkıyorlar lan.
Bize mi sıkıyor? Oğlum arkanda araba var lan, gel.
Beni de ezecek şimdi. Öldüm oğlum kesin ya. 85 canım var. Neyse öleyim bari. Öldür lan.
Öldür lan diye.
Öldüm. <laughs>
<laughs> Neyse ya, bu şey olsun, nazar boncuğumuz olsun. Önemli değil. Bir daha girelim Yusuf. Ne dersin?
Çok millet çoktu ya. Girdiğimiz yerde.
Aynen aynen. Yolluyorum isteğini.
Yok.
Arkadaşlar burada en son bölümdeki gibi hala noobluğum üstünde, bunu da belirtmek isterim. <laughs> Ya Yusuf'la önceden video haricinde bayağı bir antrenman olsun amacıyla.
Aynen. Dün
Ya iyi ya, dördüncülüğü falan gördüğümüşümüz var ya.
uyumadık dersek yani iyi.
Aynen. Dün uyumadık yani o derece.
Heh, şu an geldim.
Arası drop'a attım yanlışla.
Şu ayakkabıyı hemen atayım.
Kim anırıyor lan?
Türk lan. Türkçe bir şey söyledi. Oyunda Türk görürseniz şaşırmayın. Aşırı derecede var.
Aynen. <laughs> Yusuf yakıyorsun tipin şu şahane. Zenci olmuşsun böyle.
<laughs>
Arkadaşı tek kopuyor. Çıkar o şapkayı Yusuf. <laughs> Şiretli, ha tamam. O böyle daha şey oldun lan, başka bir şeye benzedik ama. <laughs> Adam 50 Cent yazmış ismini amına koyayım.
Çaldı şarkıya baksana.
Aha. İnşallah düzgün bir yere ineriz ya.
Hadi ya. Ya sen de inerken ben de şu an şey oluyor, anladın mı? Bekleme ekran
Yusuf tam karşımda. N E N E E N E yani. Oraya doğru iniyorum. Orada iki tane şey var hani çatılara girmiş. Beni görüyor musun?
gördüm seni. Sen in.
Ha tamam.
Oraya doğru ineceğim.
Çatısına inmeye çalışacağım ben de.
Şu an etrafında kimse yok. Sen direkt oraya in.
Tamam. Çatıda kimse yok çünkü.
Burada hiçbir Allah'ın kulu yok.
Aslında en çok loot çıkan yer burası da.
Aynen oğlum, kimse inmedi buraya. Ben bakıyorum ama göremedim. Şu an bir binaya girdin değil mi sen?
Aynen aynen.
Tamam.
Girdim bina görürsen sorun yok.
Gördüm diyor. O yanındaki binaya ben giriyorum, tamam mı?
Tamam.
Kork. R15 bulsa çok güzel olur. Ya da AK-47.
Pompalı buldum.
Abi buranın kapısı açık, sen mi girdin lan yoksa?
Bilmiyorum. Bok da çıkabilir.
Aa pompalı.
Ha, sesini duyuyorum. Şu kaskı da takalım.
Abi sen misin lan? Ha sen misin?
Benmişim, benim lan.
Sıcak makas.
Benmişim. <laughs> Benmişim diyorum.
Benmişim.
<laughs> Çanta bulsak diye olacak. Ya R15'im yok. Ha, bu çanta buldum. Kanka R15 görürsen söyle. O burada zırhla şey var, çanta var, gel. Gel gel, neredesin?
Sen topla, ben yan binaya girdim, ben de buldum.
Hadi bulduysan sıkıntı yok. İkinci zırhı giyebiliyoruz mu acaba üst üste böyle adam ölene kadar?
Oha.
Şunu da alalım. Bir üst kata çıktın mı sen?
Ben yan binadayım. <clears throat> Senin binada değilim.
Ha, benim olduğum yerden çıktın yani sen.
Ha çıktım oradan.
Lan kapının arasına sıkıştı. Şunu...
Ya oyunda aşırı bug var ya.
Yok, bende bir sorun yok şu an ya.
Yok şimdi demiyorum ya.
Ha ya, adı üstünde bug simulator. <laughs> Oha, pompalıdan bol bir şey yok lan.
Ben onu da bulamıyorum. Bir tane buldum.
Oğlum R15 lazım bana ya. Oğlum sinirlerim bozuldu.
Oyunda şanslı olan benim kardeşim. Ya her yerde AK
Aynen aynen. Dün oynuyoruz. <laughs> Her şey sana çıkıyor. Bende de pompalıdan bol bir şey yok ha şu an. Her katta pompalı var anasını satayım.
çatıya çıktım. Abi burayı lootlamamışlar ama hiçbir şey düşmemiş.
Ben de...
Saçma.
Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey yok ya. Oğlum uzun mesafeyi kullanabileceğim hiç silah yok ya. Araba sesi duydun mu? O first aid kit kaynıyor bende. Lazım olursa söyle, atayım sana.
O can veren şey mi?
Ha aynen, can veren şey.
Anladım.
<laughs> Hayata döndürüyor. <laughs>
Bu evde bir şey çıkmadı. Bize ekmek çıkmadı burada.
Çatıdayım ben de.
Ben merdiven altında gezeceğim. Başka bir eve gireceğim. Sen hala o evde misin?
Çatısındayım. Abi birbirimizden fazla ayrılmayalım ya. Yusuf.
Tamam. Tamam. Ama loot da toplamamız lazım yani.
Aynen. Şöyle bakıyorum da çatıda da hiçbir şey yok ya. Ne fakir oyun.
Yine pompalı buldum.
Ama bende de çok pompalı pompalı ve pompalı mermisi var.
Sen mi kapı açıyorsun?
Ben açıyorum ya bak.
78 kişi kaldı.
Aha araba geçti lan.
Görmedim.
Böyle yola inme. Oh adamlar koşuyor, dur yola inme sakın.
Tamam. Son sevda vuruş yaparım, onlar gelsin de. Ben şöyle şuraya bir merdiven altına pustum. Büyük ihtimal gebertirler beni burada. Arkadan kaçayım ben ya.
Aa varmış cebimde.
Ne varmış?
Sana demedim.
Oğlum ya çok gerildim şu an ha.
Abi. Şurada cami var. <laughs> Oraya gideceğim.
<laughs> Cami değil lan, kilise.
<laughs> Kilise al.
Oğlum niye kimse yok lan bu oyunda?
Oğlum ben gördüm az önce arabadan indi bir şeyler yaptı.
Aa, araba sesi ben de duydum.
O ben karşı karşıya geldim, beni görmedi Allah. Abi yine pompalı ya.
Ya bir R15 yok mu ya?
Aa buldum lan. <laughs> Kilisede.
Nerede? Dur bakayım, düşünüyorum kilise benim ne tarafımda kalıyor. Kilise minaresi. Ha gördüm, kiliseye geliyorum kanka.
Gel abi 15 sana atayım.
Skan olmaz inşallah. Zbank diye yapıştırıyorlarmış şimdi beynime.
Kimse yok ya, etrafta kimse yok.
Oğlum kilisenin girişi nerede lan? Oğlum dört döndüm etrafında kilisenin girişi yok.
Nasıl yok lan? Dur çıkayım da gör ama. Aha araba sesi.
Aa AT AT AT. Giren bendim ha.
ATV var lan.
Kanka kapı kapıyı.
Sen neredesin oğlum sen?
R15 nerede?
Ha sen girdin mi?
Kilisenin içindeyim. Ha gel şuraya da.
Nereden girdin oğlum? Başka çıkış var mı?
Yok kanka, yanından geçtim.
Al.
Mermisi yok mu?
Kaç roundtu lan? Dur araba geliyor oğlum. Araba durdu.
Şu.
Ananı. Oo. Aha öldürdüm lan.
Aldım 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 aldım.
Aga ölmeden hemen bir şey basayım.
Tam çabuk arkama geçsen, arkama geç.
Bastım.
Yusuf arkama geç.
Abi şansı aldık.
Yok ya ne şansı lan, adama yağdırdım bildin ya.
<laughs> Kim vurdu lan, sen mi vurdun?
Ben aldım, ben aldım.
Kanka bana da saydırdın herhalde. Aa 15.
Kanka kanamam var, acil derece bandaj sar.
Bende de var mı? Sarıyorum ama iki tane bandaj harcamış.
Ha, dur sana first aid kit atayım ya. Dur. Sen gelene gidene bak da.
Kendine mi atacaksın?
Hayır, hayır sen yere attım şuraya, tuvaletin içine gir al.
Kanaman mı var?
Tuvalette lan şurada.
Adamın lootunda bir şey var mı acaba? Aa, bir tane şey var.
Ne?
Pompalı var. R15'in mermisi neydi lan?
Onu bana ver lan.
200, 223.
Ha, bende.
Yusuf hazır ol.
223 round olması lazım.
Tamam Yusuf hazır ol. Ses var.
Ha, nasıl geldi önüme lan? Yanlışlıkla vurdum.
Yok kanka ben de saydırdım.
Ben de bir tane ateş ettim ha. Ha, dur.
Çıkma çıkma, buraya mı geliyor? Buraya mı geliyor?
Şş. Arabanın sesi geliyor.
Ha, buraya mı geliyor diyorum.
Aha öldüm.
Tamam sakin ol. Öcünü almaya çalışacağım.
Orada hemen. O nereden gördü acaba?
Bilmiyorum, gelecek şimdi o salak buraya. Gidiyor mu lan yoksa?
Geliyor galiba. Beni nereden gördü?
Sen görebiliyor musun geleni gideni?
Yok, ben seni görebiliyorum. Aha geldi geldi geldi. Aa öldüm.
Aldı beni de ya.
Yazık oldu ya.
Kanka bugünlük bu kadar diyelim mi?
Bir şey yapamadık ama diyelim bakalım. <laughs>
<laughs> Diyelim, bence de diyelim. Fazla rezil olmaya gerek yok. <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba diyorum ya. Oğlum oyunun şeyine girdim. Herkese iyi günler. Gelecek bölümdeki Battle Royale'de görüşmek üzere.
Hoşçakalın.